Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Son oyuncu serverinde Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Zamanım dar olduğu için arkadaşlar hızlıca video çekeyim dedim. Bu arada arkadaşlar videoya like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yorumlara katılıyorum yazmayı unutmayın. Çünkü 3 tane premium çekiliş yapıyorum bu videoda. Umarım arkadaşlar beğenirsiniz videoyu. Bu arada şunu da söyleyeyim. Yani artık YouTube'a daha önem vereceğim. Yani artık sizleri bırakmayacağım. Bu arada açıklama kısmına Discord'u bıraktım. Gelin arkadaşlar. Orada aktif, böyle çok aktif kalanlar arkadaşlar premium veriyorum dediğim gibi. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yani ölürsem falan arkadaşlar atacağım. Çünkü zamanım falan çok sıkıntılı şu anda. Yani sıkıntılı zamandayım arkadaşlar şu anda. Bugün cuma biliyorsunuz. O ne yapıyor lan? Adamsın kanki. Korktum ama olsun. Ya neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Şu anda saat arkadaşlar akşam 6'yı 10 falan geçiyor. Ve ben bu videoyu 7'ye kadar yetiştirmem gerekiyor. O yüzden hızlıca çekmem gerekiyor arkadaşlar. Yani özür dilerim. Böyle bir video olması gerekiyordu yani. Bir sonraki video daha güzel olacak. Siz bundan emin olabilirsiniz. Bir sonraki video çarşamba günü falan gelebilir. Haberiniz olsun arkadaşlar. Burada X-Draven falan varmış. Burada var. Aa, bu adamı tanıyorum. Daha deminki oyunda gördüm sanki bu skin'i. Aynen. Fotoğraf falan çekindiydik. Hemen şöyle. Dediğim gibi arkadaşlar neden Discord'a gelin diyorum. Çünkü arkadaşlar neden, dur lan bir dakika ha. Orada takılıyoruz arkadaşlar. Sizlerle birlikte falan oynuyorum da neyse. Bugün konum arkadaşlar. Konuya geçelim. Konu arkadaşlar son oyuncudan nasıl YouTuber tag alınır arkadaşlar. Bunun hakkında konuşacağım birazcık. Anlamayanlar falan olabilir arkadaşlar. Ben de yanlış falan anlatabilirim diye korktuğum için açıklama kısmına bir link bırakacağım. O link de arkadaşlar, Allah belanı versin. O oluyor lan. Hop şöyle sana şey atayım da. Ama ne yapıyorsun sen ya? Cidden bilmiyorum ama dur. O bana buradan geliyor. Hop şöyle. Abi ikisi de mi bana geliyor ya? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? İkisi de bana geliyor. Oo mis. Üçlü combo yapalım kardeşim. Üçlü combo yapalım. Neyse ben konuma geçeyim arkadaşlar. Şöyle YouTuber tag alıyorsunuz. 10.000 abone üstü kanalınız olması gerekiyor. Ve arkadaşlar güzel içerikler üretmeniz gerekiyor. Yani sık içerik üretmeniz gerekiyor. Artı arkadaşlar şöyle bir şey. Mesela haftada ya da iki haftada bir video atıyorsunuz. Değil mi? Son oyuncu ile alakalı. Sonra arkadaşlar o son oyuncu attığınız bütün videolar 5-6 bin izlenmeye geçmesi gerekiyor. Yani 6000 izlenmesi olması gerekiyor. Yani haftada bir tane video attınız, o 6000 izlenmeye geçsin arkadaşlar. Diğer attığınız son oyuncu videolarda böyle mesela 5000 falan olsun. Ondan fazla önemli olmuyor ama 5000 olsun yani 5000'in altında olmasın. Bana çünkü böyle dendiydi. Yani böyle alabiliyorsunuz.
Ondan sonra daha detaylarını arkadaşlar açıklama kısmında bulabilirsiniz dediğim gibi. Bu arada şöyle hemen geçelim. Bu arada arkadaşlar sizlere verdiğim premiumlar mesela Hypixel'den falan bağımsız oluyor, bunu da söyleyeyim. Şurada adamlar var. Gidelim abi. Normalde challenge yapacaktım ama aklıma bu geldi. Bunu yapayım dedim bari. Zaten arkadaşlar şöyle hemen şunları alalım. Yani dediğim gibi arkadaşlar Discord'a gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmında da var. Hemen şöyle bir gidelim. Daha demin videoyu duraklattım çünkü Discord'dan beni çektiler falan. Hayır. Abi çıldıracağım. <laughs> Aşağı tutturuyorlar ya. Dediğim gibi yani bu video fazla güzel olmadı. Sadece konudan bahsettim. Nasıl YouTuber tag falan alırsınız diye bahsettim arkadaşlar. Bu da son elim olsun. Ondan sonra oyunumuzun sonuna gelelim. Ben normalde arkadaşlar böyle oynamıyorum. Bilen bilir zaten. Yani disguise olsam büyük ihtimalle kazanırım. Çünkü önceki videolarıma bakın, disguise oldum. Mesela 3 el arda arda kazandığım videolarım var. Çünkü mesela bunda bana çok target atıyorlar. Çok hard oynuyorlar yani disguise olmayınca, ama ben de disguise olmayı unuttum. Salak gibi yani olmadım. Unuttum yani ama yapacak bir şey yok. Yani bu videoda idare edin arkadaşlar. Şöyle hemen gidelim. Tamam, orada adam yok. Kim attı lan onu? Bu da son elim olsun dediğim gibi. Hadi ama bu el sizin için arkadaşlar biraz güzel oynayacağım. Ama inşallah tabii ki. Dın dın dırırın. Şu oradaki ortadaki zaten chestler alırsak büyük ihtimalle oyunun bizde olabilir yani. Hop. Tamamdır. Bana vurma. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol kardeş. Kanki seni şöyle bir vs atalım seninle. Hop, ne oluyor burada? Abi adamlar bana target atıyor. Sadece görüyorsunuz, birbirlerine vurmuyorlar abi bunlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü bunlar bana target atmayı sever arkadaşlar ama cidden artık bıktım, gel buraya. Yani cidden bıktım, gel buraya. Sen nereye sen. Kardeşim bak. Target atmayın ya. Bak arkadaşlar görüyorsunuz, target atmasalar sıkıntı yok ama çok target alıyorum yani. Yani target'ın ne olduğunu biliyorsunuzdur herhalde zaten. Yani birçok oyuncu hep bana dalıyor. Öyle söyleyeyim. Bak onu da ben kesmişim. O bak bak bak, arkadakine mesela hiç odaklanmıyor adam. Sadece bana odaklanıyor.
Adam kaçtı, gerizekalı mısın ya sen? Bak bu da bana geldi. Yani herkes bana geliyor. Eliyle vuruyor bu da. Psikopat mısın kardeş? Yargı dağıttım arkadaşlar. Vallahi yargı dağıttım, oyunu kazandım. Yemin ederim. Yani bunu videonun başına koyardım da neyse. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize bakın ve bay bay.